Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda global çapta oldukça önemli bir hedge fonu olan Sky Bridge Capital'in kurucusu ve yönetici ortağı Anthony Scaramucci'nin kripto paralar ve Bitcoin özelinde ve ayrıca genel piyasalarla ilgili yapmış olduğu önemli değerlendirmelere yer vereceğim. Scaramucci, Three Arrows Capital, Celsius ve Voyager'ın iflas başvuruları ile birlikte kripto paralarda ayı piyasasının en acımasız döneminin geride kaldığını ve kripto paraların artık bu bölgeden yavaş yavaş toparlanma evresine geçeceğine inandığını aktardı. Ayrıca Bitcoin fiyatının 17.500 dolar altına düşmesini beklemediğini de aktaran Scaramucci, yaptığı açıklamada, Bitcoin'in şu anda adil piyasa değerine göre hak ettiği gerçek fiyatın 40.000 dolar olduğunu düşündüğünü iletti. Ethereum için ise adil piyasa değerinin, 2800 dolar civarında olması gerektiğini aktaran Scaramucci, kripto paraların fundamental olarak ucuz ve teknik açıdan aşırı satıma maruz kaldığına inandıkları için, şirket fonlarında nakit varlığın arttığı sürece Bitcoin ve Ethereum almaya devam edeceklerini belirtti. Sözlerine makroekonomik belirsizliklerin henüz ortadan kalkmadığından dolayı, Bitcoin fiyatında tam anlamıyla büyük bir rally beklemediklerini de ekleyen Scaramucci, kripto varlıkların oldukça yüksek risk içerdiğini ve bu alana yatırım yapan bireylerin kendilerine 4 ile 5 yıl arasında bir süre vermeleri gerektiğini aktardı. Genel ekonomik konulara da değinen Scaramucci, enflasyonun son 40 yılın en yüksek seviyesine çıktığını ancak yakın zaman içerisinde enflasyonda yavaş yavaş gerilemelerin görüleceğini öngördüğünü belirtti. Tüketimdeki yavaşlamanın yılın ikinci yarısında insanları şaşkınlığa uğratacağını aktaran Scaramucci, 2022 yılının ikinci yarısından itibaren sığ bir durgunluk yaşanmasını beklediğini ancak derin bir resesyon yaşanacağını düşünmediğini belirtti. Piyasalarda derin bir resesyon beklememesinin sebebini ise, global çapta insanların muazzam miktarlarda tasarruflarının olmasına bağladı. Bir dönem Beyaz Saray İletişim Danışmanlığı görevini de yürüten ve şu anda 7 milyar dolarlık bir fonun yönetiminden sorumlu olan Scaramucci'nin kripto özelinde piyasalarla ilgili sunmuş olduğu görüşlerinin oldukça değerli olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle yatırım yaparken bu değerli fikirleri de göz önünde bulundurmanın faydalı olabileceği görüşündeyim. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.